Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar biliyorsunuz şampiyon Galatasaray oynayacağız arkadaşlar. Şampiyon Galatasaray kadrosunu kurdum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar, yorumlarınızı da bekliyorum. Evet arkadaşlar, şampiyon Galatasaray'ımızın kadrosunu kurdum. Ve bakalım neler yapacağız. Kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar, yorumlarınızı da bekliyorum. Hemen başlayalım. Evet, rakibimiz arkadaşlar üç bin on dokuz gücünde. Oo, bayağı güçlü rakip geldi. Bakalım inşallah kazanabiliriz. Evet arkadaşlar, bakalım neler yapacağız. Rakip bayağı iyi. Uf, kadroya bak. Ama inşallah kazanacağız. İnanıyorum. Galatasaray'ımızın gücü. Kazanacağız. Evet. Icardi, Mertens, Davinson Sanchez, Köhn. Şimdi Kerem. Şimdi Sanchez alabilecek mi abi? Messi çok hızlı. Messi'ye dikkat. Muslera. Güzel kurtarış. Haydi bakalım. Icardi. Hakim Ziyech. Oynadı Aouar. Şimdi Sergio Aouar. Hızlı bir oyuncu. Aouar verdi. Mertens. Kaleci. Icardi basıyor. Bakalım Bauer. Çok iyi bastık. Mertens çıkamadı. Icardi ve gol. Mario Emanuel Icardi. bir sıfır. İşte bu. Icardi baba bir sıfır öne geçirdi takımı. Güzel. Rakip çıkamadı. Icardi attı. Bravo aslanım benim. Çok iyi. bir sıfır öndeyiz. Şimdi Mbappe. Kerem. Topu kesti. Torreira. Köhn. Güzel pas. Sergio Roberto. Nakamura. Dikkat dikkat dikkat. Orta Odegaard. Var dışarı. Evet. Şimdi Muslera.
Hocam oradan oraya nasıl gitti top? Kön. Çok iyisin. Kerem. Bekledi Torreira'yı. Kerem. Şimdi kaçtı Kerem. Pasını verdi. Lucas Torreira. Çok güzel oynadık. Icardi. Mario Icardi. Araya Icardi. Mertens. Dries Mertens. iki sıfır. Mertens'in golü. iki sıfır. Mertens ne duruyor ya? Evet, Mertens'in golü, iki sıfır öndeyiz. Evet, rakip oyundan çıkacak gibi. Bakalım ne olacak. İki sıfır öne geçtik Mertens'in golü ama rakip şu oyundan çıkar. Acaba rakip, rakip oyundan çıktı. Bakalım. Evet arkadaşlar, rakip oyundan çıktı. Güzel. İlk maçı kazandık. Hemen ikinci maça geçeceğiz arkadaşlar. Ve dördüncü klasmana yükseldik. Çok iyi. Evet arkadaşlar, hemen ikinci maça geçelim. İlk maçta rakip oyundan çıkarttık. Bakalım ikinci maçta neler yapacağız. Evet. Bu alt kontrol ediliyor. Biz arkadaşlar ilk maçta zor rakibi yendik. Bakalım ikinci maçta neler yapacağız. Ve rakibimiz iki bin yirmi, iki bin yedi yüz doksan altı gücünde. Hatay skorlu. Bakalım kadrosuna bakacağız. Bakalım bakalım. Lewandowski, şey Cengiz, Garnacho, Arda. Sonra Kamara var, Muslera var. Süper Lig kadrosu var yarısı. Yedekler falan. Güzel. Hadi bakalım. Bakalım ikinci maçta neler yapacağız. Evet arkadaşlar, rakip kadro ayarlıyor herhalde. Tamam. Bu adamda Messi varmış. Bu maç Barış Alper oynatasım var ama Barış.
Arkadaşlar rakip bir biraz vermiyor. Evet arkadaşlar bakalım. Ne olacak? Rakip oyuna mı çıkacak acaba yine? Yok. Rakip hazır vermiş tamam. Bakalım. İnşallah ikide iki yaparız. İlk maçta kazanmıştık. Haydi bakalım. Erling Haaland, Fred, Alvarez, Cengiz, Fred, Bremer, Pizarro. Şimdi hadi Kerem. Ah. Hadi oğlum topu alırız. Nelson. Hakim Ziyech. Aradan Mertens'i gördük ama. Fred geçitmedi ya. Ah, hadi hadi. Guilherme ayağından açtı. Nelson. Hadi artık sıra bizde. Çok güzel. Mertens. Icardi. Mertens gördü. Mertens oynayabilecek mi? Oynayamadı. İnanılmaz. Mbappe. Dikkat dikkat. Hocam dikkatli olalım. Mbappe bayağı hızlı oyuncu. Dikkat orta. Ya. Davinson Sanchez niye zıplamıyor oğlum? Evet, Davinson Sanchez zıplamadı. Golü yedik. bir sıfır. Ya of ya. Şimdi Icardi baba. Alvarez. Hocam dikkat. Yapmayın. Cengiz. Sanchez. Alamıyor topu bir türlü. Nelson. Helal. Şimdi Kerem. Haydi Icardi. Şimdi Mertens. Hakim Ziyech hızlı. Girer mi? Aldı. Basarız. Hadi oğlum haydi. Bir top alamadık ya. Arda. Bastık. Sanchez. Güzel haydi hadi. Hadi Hakim Ziyech. Oyna Mertens'e. Icardi. Şimdi Mertens. Torreira. Icardi. Bir daha Torreira'ya. Ama geçmedi. Hocam ben orada şey görmüştüm ama. Over. Güzel yerden pas Torreira. Icardi'den araya. Kerem. Kerem. Kaleci. Ziyech. Ziyech. Hakim Ziyech. İşte bu be. Bravo Ziyech. bir bir. Bravo çocuklar. Bravo çocuklar, bravo. Çok önemli bir gol. bir bir yaptık. Bravo.
Çok iyi top kestik. Şimdi bir daha. Hop. Kerem arkadan geldi. Kerem hızlı bir oyuncu ama Fred nasıl yetişti? Ben onu anlamadım. Alvarez, Cengiz. Verdi pasını. Dikkat. Of. Haaland nasıl geçti oradan? Abi Haaland içimizden geçti. Muslera. Arda out. Güzel güzel. Muslera. Kale vuruşunu kullandı. Fred. Dikkat. Kaçırmayın abi. Nelson. Tyson. Sanchez. Kerem. Arda gelişine out. Güzel. Hocam dikkat olmamız lazım. Muslera. Kale vuruşunu kullanacak. Icardi, Mertens, Kerem, Kön. Kerem'i gördü. Harikasın. Şimdi Kerem'den güzel bir orta gelir. Icardi out. Hadi be Icardi. Kale vuruşu. Rakip kullanacak. Çok yaklaştık ama olmadı. Olsun. Muslera. Kale vuruşunu kullanacak. Dakika kırk dört. Davinson Sanchez alır. Lucas Torreira. Şimdi Kerem. Evet. Şimdi oynadık. Köln'e. Köln. Kaldırdı. İndir Icardi baba. Çok güzel. Kerem vurdu. Korner mi? İlk yarı bitti. bir bir. Güzel bir ilk yarıydı. İlk yarıda bir birlik skor. İki, önce eşlik yapacağım. Şimdi Barış Alper alacağım. Tete'yi alalım. Sağ açığa. Bir de Berkan Kutlu'yu alalım. Kimi yana alalım? Kerem'i yana alayım. Sağ da arasında da. O zaman şöyle yapalım. Sahayı alayım. Sahaya mı alsam? Barış Alper'i sağa alayım. Şöyle bir başlayalım. Tamam. İyiyiz. Hadi bakalım. Önce işlemimizi yapalım. Evet. Rakip önce ışık yapıyor galiba. Evet arkadaşlar. İkinci yarı başlıyor. Evet arkadaşlar, ben oyuna kimi almıştım? Ha, Berkan'ı aldım arkadaşlar. Orta sahaya. Rakip gene durdurdu. Zaha'yı aldım. Bir de Zaha, Barış Alper, Berkan Kutlu'yu aldım. Başka almadım. Evet. Başka almamış. Tete ofans orta saha oynayabiliyor mu ya? Yok, oynayamıyormuş. Ofans orta saha yedeğimiz yok, doğru. Ama Ziyech'i ofans orta saha oynatacağım bir dahakine. En azından yedek olur. Hakim Ziyech. Ofans orta saha yedek olur.
Evet. Şimdi başladık. Köln. Hadi bakalım. Messi. Bravo Zaha. Zaha alır hocam. Alamadık ya, inanılmaz. Çok güzel Davinson Sanchez. Zaha. Geçmeyen top yapmışlar ya. Ah, dikkat. Hocam adam içimden geçiyor. Aman oradan da atamaz. Şimdi Cengiz. Kullandı paslaşarak Fred. Kaldırdı. Sanchez zıpla. Muslera yumrukladı. Mertens. Abi ne oluyor? Kale vuruşu. Hadi Muslera haydi reis. Kullan kale vuruşunu. Çok iyi. Çok iyi. Berkan. Şimdi Icardi. Ave. Geçmedi. Hocam. Taç. Güzel Aver. Takımda yardıma gelen yok mu ya? Abi buraya atmadım ya. Boyun bozuk. Niye bak oraya atmadım. Niye oraya atmadım? Nelson ne yapıyorsun birader? Of. Abi top çıkmıyor. Zaha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi top çıkmıyor. Ben daha ne yapayım ya? Resmen top çıkmamak için rengen yapıyorum ama şimdi Köln. Yakalarsak atarız inşallah. Çok güzel. Köln hızlı ya. Hadi be. Hızlı oyuncu ama. Fred. Berkan. Çok iyi bastı. Hadi Mertens. Hocam. Adam öyle bir daldı ki. Çok güzel be. Barış Alper. Barış Alper. Kaleci. Zaha. Hadi Zaha ya. iki saat. Ya Zaha ya. Oğlum ya. iki saat beklenmez ya. iki saat neyi bekliyorsun Zaha ya? Hadi Nelson. Bravo. Torreira. Fred. Çok güzel. Barış Alper. Oyna oğlum. Hadi Mertens. Bassak alırız. Evet hocam dikkat, hayır. Mbappe. Hocam. Over. Aman. Dikkatli olmalıyız. Kapatın oğlum köşeleri. Heh. Hadi. Şimdi Torreira. Yakaladık. Zaha biraz hızlı. Hadi Zaha. Geçersin sen onu. Ya sen Zaha'sın ya. Anlamadım ki. Zaha çok hızlı ama gidemiyor. Hiçbir şey anlamadım yani işte. Berkan. Şimdi Mertens. Icardi baba. Evet.
Hocam dikkat. Yapma. Şimdi, bravo hocam. Rakibi defans yapıyor ama inşallah defansı çözeceğiz. Ah. Şimdi oynadık. Berkan. Oyna oğlum. Oyna. Zaha. Koş. Zaha ne yapıyorsun ya? Evet arkadaşlar, Zaha bekliyor öyle. Anlamadım. Neyse bir bir kaldık. İnanılmaz ya. Hep Zaha'nın hatasından. Yaktın bizi Zaha, yaktın ya. İki saat bekledi. Neyse arkadaşlar, son bir maç daha yapalım.